Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Pon Pon TV'ye hoş geldiniz. Bugün yanımızda Esin arkadaşım var. Hoş geldin Esin.
Merhabalar.
Ben Yasmin, bu da Esin söylediğim gibi. Atiye gelemedi şu an kameranın karşısında. Biz Esin'e konuk ettik. Bugün de bahçede, sahada oynarken nasıl eğlenebileceğiz göstereceğiz. Başlıyoruz. İlk önce böyle bir çiçek var.
Evet.
Çiçek. Bu çiçeklerden taç yapacağız. Nasıl mı yapacağız?
Bunları öncelikle en çok nerede bulabilirsiniz?
Let's Aa!
Yeşil alanlarda ve bol çim yerlerinde filan bunları görebilirsiniz.
Mesela böyle.
Ama dikkat edin, küçük küçük dikenler, küçük küçük dikenler var.
Mesela böyle yerlerde.
Elinizi yakabiliyor, batabiliyor da. Benim bir tane battı. Evet, şimdi size taç yapmayı göstereceğiz.
Şöyle bir koparalım.
Ben de yeni öğreneceğim. O bana öğretecek daha doğrusu.
Evet. Ben de unuttum sanki.
Aynı bunun gibi.
Ve bozulmuş bu da.
Ha.
Şöyle bir koparalım.
İyice.
Kopuyor lan. <laughs>
Aynen.
Ya biraz
Aa, benimki koptu.
biraz şey olsun.
Ben ondan daha orijinalim.
Ey bak ben de kopardım. <laughs> Ya biraz fena koparalım ya.
Evet. Evet.
İşte nasıl yapılır diye göstereceğiz.
Ay bozuldu ya. <laughs> Oh, Esin kır.
Şimdi ne yapacağız?
Esin kır. Ver.
Al canım.
Bok ettim lan. <laughs>
Okay.
İlk videoda söylemiştik. Eğlence amaçlı bir kanal bu. Evet.
Hadi.
Aman biz bunun anısına ne diyeceğiz? <laughs> İlk önce onu bir düşünelim de. Sonra koparalım.
Popüleriz abi. Pop pop. Poppy poppy. Oh, koptu.
Kırdım.
Kırmadım lan. Koptu.
Ha, koptu.
Benim abi.
Şöyle. Ay ben göstermiyorum. Böyle iki tane sapımız var.
Ah.
Biz bunları ya böyle yapabilirsiniz.
Böyle bağlayarak.
Şöyle. Böyle. Ama böyle daha çok yer kaplar. Buradan geçirip sıkabilirsiniz. Ya da böyle çapraz yapıp. Böyle çapraz. Bunu böyle parmağınızı koyup şu böyle. Bunu böyle geçirip şöyle yapıp göstereyim şöyle. Buradan da böyle sokup ve bunu da sokup bağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Şu an bağlamaya çalışıyoruz. Kim bağırıyor lan? Ne oldu? Böyle yapa yapa böyle taçlar yapabilirsiniz. Biz ilk videoda da yapmıştık. Ben takmıştım. Esin de takmıştı. Ay Esin diyorum. Atiye de takmıştı. Ama Atiye'ninki pek görünmüyordu.
Çünkü saçımın arkasındaydı.
Evet, saçının arkasındaydı.
Topuzum vardı.
Kameraman konuştu. Kameraman. Yine gösteriyorum arkadaşlar. Bu biraz çiçekli. O yüzden pek görmeyebilirsiniz. Böyle çapraz yapıyoruz. Şuraya parmağımızı koyuyoruz. Şöyle parmağımızı koyuyoruz. Bunu biraz uzatalım. Böyle sonra buradan geçirip buradan alıyoruz. Sonra da böyle onu da geçirip.
Ay benim ellerim yapış yapış oldu.
Ay benim de lan.
Aa.
Şunu da geçirip bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Da ben biraz bok ettim. Şeyim. Resmen bok oldu. Ve bozuldu. İşte böyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Biz tam yapamadık. Özür dileriz.
Biz tam yapamadı, özür dileriz.
Şimdi isterseniz patenleri gösterelim. Paten sürmeyi.
Evet. Paten kayma videosu.
Patenle eğlenebilirsiniz.
Paten kaymayı bilmiyorsanız
Pateniniz varsa
Eğer. Tamam gidebilirsin. Ayakkabıdan gidiyorsun.
kameraman bir de kendini göster.
Şaka be. Ay.
Evet arkadaşlar.
Durun, burası biraz kaygan olduğu için zor geçiyorum.
Evet, şu an buradan musluk patladı. O yüzden sağda daha güzel.
Evet. Şimdi öncelikle yeni kaymayı öğreniyorsanız küçüklerin pateni falan var.
Korkmayın.
Arkalarına iki tekerlek takılıyor. Öyle daha dengede duruyormuş.
Küçük Esin'den göstereyim. Küçük Esin.
patenini göster.
Patenini göster. Patenini göster.
Pateninin
Ayağımda.
İşte böyle böyle patenleri alabilirsiniz.
böyle arkası iki tekerlekli olabilir.
Ayağını çevir. Şöyle.
Esin hadi.
Gördüğünüz gibi iki tekerlekli. Teşekkürler küçük Esin.
İşte gördüğünüz gibi küçük Esin. Ve şimdi öğreniyoruz.
Minyon Esin.
Evet. İlk öncelikle
Korkmayın.
korkmayın. Sakın düşeceğim, bir şey olacak falan. Hayır, korkmayın.
Hı?
Böyle öncelikle şöyle yürüyor gibi olabilirsiniz.
Tamam.
Ayaklarınızı kaldırmadan şöyle süreceksiniz.
Esin bana da öğretsene lan. Ben de sürüyordum da unuttum. <laughs>
Evet. Şöyle. Bir ayağınızı şöyle, bir ayağınızı kaldır.
Ben bir şey fark ettim Esin.
Böyle. Bunu gel yanıma.
Bir şey fark ettim. Bak. Şurada bir tane herhalde duracak var. Burada.
Evet.
Burada yok ama.
Böyle.
Büyüklere özel mi bir şey?
Çünkü büyüklere özel. Küçüklerde bu ikisinde fren var ama büyüklere özel şöyle var.
3 tekerlek var.
Evet.
4 de olabiliyor.
Şimdi camlarla oynamayın.
Bana bakın lütfen.
Tamam.
Bana göster. Evet. Şimdi deminki gösterdiğim gibi bir ayağınız böyle, bir öyle.
Şimdi hızlı sürmek istiyorsanız bir ayağını kaldır, bir ayağını aşağıda bırak. Hızlı süreceğim. İyi bakın. Hadi sür. Yürü git, yürü git.
Gördünüz mü?
Hızlı. Bip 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 bip. Stop stop stop.
Gel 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 gel.
Ama bir tane şeyimiz var. Paten sürerken ayağını
Aa.
sürekli şöyle mi duruyor istiyorsunuz? Durmasını istemiyor musunuz? Patenle alıştırma yapın. Otururken paten giyin mesela. Böyle tutmaya çalışın. O zaman o ayağınızdaki eğri gidebilir. O size bir tavsiye. İkinci aşamamız. Paten sürmede ikinci aşamamız böyle. Mesela rüzgardan etkisini alarak şöyle plan yapabilirsiniz. Öyle hızlanabilirsiniz.
Yani arkaya gidebilirsiniz.
Mesela göstereceğim size. Şu an rüzgar esmiyor arkadaşlar. İkinci aşamamız buydu.
Ve şimdi arkadaşlar Scott arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz. Arkadaşlarınızı çağırın.
Gelmiyorlar.
İşte evdeki arkadaşlarınızı çağırın.
Oturun.
Scott tartışın, scooter sürün. Bisiklet sürün, dışarı çıkıp eğlenin. İşte şimdi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Pon Pon TV'ye abone olabilirsiniz.
Görüşürüz.
Abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.